Sınırları zorlayan, hayal gücünüzü ateşleyecek ve gerçeklikle hayali birbirine karıştıran bir teknolojinin eşiğinde duruyoruz. Bu teknolojinin adı Sora. Artık kelimelerle gerçeküstü videolar oluşturabiliyoruz. Ve bu yalnızca bir başlangıç. Düşünün ki bir sanatçının tuvali nasıl boşsa, Sora da bizim yaratıcı zihnimizin bir tuvali. Evet, yeni bir keşif daha. OpenAI tarafından on dört Şubat iki bin yirmi dörtte tanıtılan bu çığır açan yapay zeka modeli, yazılı anlatımlarımızı, düşlerimizi ve hayal gücümüzü canlandırdığımız tasvirleri canlandırarak onları izlenebilir, hareketli sanat eserlerine dönüştürüyor. Şimdi Sora'nın neler yapabildiğine bir göz atalım. Sora, sadece birkaç cümleyle nasıl da fotogerçekçi ve detaylı videolar üretebileceğini hepimize gösteriyor. Mesela tırnak içerisinde söylüyorum, Victoria taçlı güvercinin muhteşem tüyleri gibi basit bir açıklamadan başlayarak Sora'nın göz alıcı detaylara ve görsel şölene nasıl hayat verdiğini hayal edin. Ve bu yalnızca bir başlangıç. Peki o zaman daha da ileri gidebilir miyiz? Bir fincan kahvenin içindeki minyatür korsan gemilerinin çarpışmasını izleyin. Bu Sora'nın yaratıcı gücünün sadece bir yansıması. Ancak her yeni teknolojide olduğu gibi mükemmelliyetçilik henüz elde edilmiş değil. Bazı videolar özellikle karmaşık sahnelerde gerçeklikten biraz sapabiliyor. OpenAI, yanıltıcı içerikler ve yanlış bilgilendirmeler gibi risklere karşı önlemlerini arttırıyor. Ancak bu teknolojinin kötüye kullanılma potansiyeli önemli endişeleri de beraberinde getiriyor. OpenAI şirketi eskisi kadar ismi gibi açık bir şirket değil. Çünkü artık verilerin nasıl olduğunu ve alt planlarını bizlere göstermiyor. Yani ya da sayfalarında paylaşmıyorlar. Her neyse, bu onların kararı. Ancak burada etik kurallar göz önüne alındırıldığında onların kararı olup olmadığını tartışmamız gerekir. Ve böylece Sora ve benzeri teknolojilerin açtığı yolda yaratıcılığın yeni ufuklarına doğru ilerliyoruz. Bu teknolojiler sanat ve eğlence dünyası nasıl dönüştürecek? Yapay zeka tarafından üretilen videolar yaratıcılığımızın ve ifade biçimlerimizin geleceğini nasıl şekillendirecek? Bu soruların yanıtı biz insanoğlunun ya da makinelerin hayal gücüne kalmış. İzleyiciler olarak siz yine de makinelerin hayal gücüne bırakmadan önce bu teknolojiyi gelecekte nasıl görmek istiyorsunuz? Görüşlerinizi, hayallerinizi ve sorularınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yapay zeka ve diğer teknolojiler, sanat camiası, tasarım dünyası gibi farklı alanlardan bilgiler için ve eğitici içerikler için takipte kalın. Ya da zillerinizi açabilirsiniz. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayır, ne yapıyorsun Ataberk? Bir sonraki bir sonraki video, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İşte bu be. Manyak oldu. Wow. Tamam, sakinim. Okey.